The Queen's Gambit, dokuz yaşlarında yetim kalan ve oldukça içe dönük bir kişiliğe sahip olan bir kadının satranç oyununu keşfetmesi ve bu oyunda ustalaşmasını ele almaktadır. iki bin yirmi Netflix yapımı olan bu mini dizi, Walter Tevis'in yazdığı The Queen's Gambit adlı romandan uyarlama. Hatta dizinin başrolü Anya Taylor, daha ortada senaryo bile yokken yaratıcı Scott Frank'in bu romanı göndermesiyle işi kabul etmiş. Bu kitabı bu kadar beğenen yalnızca Anya Taylor değil. Heath Ledger ölümünden önce iki bin sekiz yılında bu kitabı oldukça beğenmiş ve bir filme uyarlamayı düşünmüş. Evlat edinme, feminizm, satranç, uyuşturucu bağımlılığı ve alkolizm temalarını kapsayan bu mini dizi normalde yapılanın aksine satranç temasını çok ustaca kullanmış. Satranç filmlerde ve dizilerde bir akıl savaşını temsil eder. Bunu herkes en az bir kere olsun görmüştür. Hatta izleyenler için Leyla ile Mecnun'dan Dede ve Karabasan'ın, iki bin yapımı X-Men'den de Magneto ve Profesör X'in satranç kapışmasını örnek verebilirim. Bu savaş illa karşılıklı olmak zorunda değildir. Bunalımda ve çıkmazda olan bir insanı düşünün. Bir şeyler yapmak istiyor ama yapmak istediği şeyden emin değil. Buna kendi hayatınızdan örnekle yaklaşın. Örneğin sevdiğiniz bir insanı kaybettiniz. Sevgilinizden ayrıldınız ya da ekonomik sıkıntı çekiyorsunuz. Sahne bir. Adam balkona çıkar, buz gibi bir havada nefesi bile kesilmeden sigarasını içer. Sonra balkondan çıkar ve salona geçer. Durduğu yere adeta bir çivi gibi çakılmış beklerken televizyon ünitesinin üstündeki satranç tahtası gözüne çarpar. Beyaz siyahı iyice sıkıştırmış, bir hamlede mat yapacaktır. Siyahın hiçbir çaresi yok. Adam tahtaya bakar, biraz düşündükten sonra beyazla tek hamlede matı yapar. Siyah için işler biter ve kes. Bu sahnede karakterin çıkmazı ve içinde olduğu karanlık çukuru aslında satranç tahtasındaki siyah taşlar temsil eder. Bunu daha da kapalı bir anlatımla süsleyebilirsiniz. Ama bu dizide satranç sadece temsil etmekten çok uzak. Hatta tüm olay onun çevresinde geçiyor diyebilirim. Bir imgeden ziyade yol gösterici konumunda. Peki bunu nasıl yapmışlar? Satrancın gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından birisi olan Garry Kasparov'un danışmanlığı sayesinde. Garry Kasparov on beş yıl gibi bir süre boyunca dünya satranç şampiyonluğunu elinde tutuyor. Ve rating sıralamasında iki bin sekiz yüz rekorunu kıran ilk oyuncu oluyor. Hala daha iki bin dokuz yüze ulaşabilen olmadı. Bu rekor öyle bir rekor. Böyle bilgi dolu bir insandan danışmanlık alınca da ortaya böyle güzel bir dizi çıkıyor. Çünkü oynanan oyunlar, oyunların oynandığı ortamlar ve oyuncuların tavırları aynen gerçekteki gibi. Keskin bir hamlede bir oyuncunun şaşırması, diğer oyuncunun aynı keskinlikle karşısındakine bakışı gibi detaylar müthiş yansıtılmış. Bunların sonucunda da satrançla alakası olmayan insanların bile eğleneceği çok güzel bir dizi ortaya çıkmış. Hatta ben bu diziden önce hayatımda hiç satranç oynamamış bir kimseyken diziden sonra müthiş bir gazla başladım. sekiz ay geçti, hala da aktif olarak oynuyorum. Dipnot, oynamak isteyen olursa Lichess kullanıcı adını yorumlara yazabilir. Hatta bu diziden sonra Google üzerinde satranç nasıl oynanır gibi soruların aratılması son dokuz yılın maksimum seviyesine çıkmış. Aynı zamanda dizinin patladığı zamanlarda online satranç platformlarına günlük yüz binin üzerinde yeni satranç oyuncuları katılmış. Satrancın içerisine girdiğinizde bu dizide yaratılan karakterlerin aslında çok yüzeysel olmadığını fark ediyorsunuz. Walter Tevis bu romanı yazarken o zamanlar satranç sahnelerinde aktif oyuncular olan Bobby Fischer Boris Spassky, Anatoly Karpov gibi isimlerden ilham almış. Ama içerisine daha da girdiğimizde dizinin başrolü olan Beth Harmon karakteri en çok Bobby Fischer'a benziyor bence. Satranç kariyeri ve özel hayatında uğraştığı sorunlar birbirine oldukça yakın. Ayrıca hikayeyi yazan Walter Tevis, Beth Harmon'a madde bağımlılığını kendi deneyimleri üzerinden vermiş. Kendisine gençken kalp hastalığı teşhisi konulmuş ve bunun sonucunda hastanede ağır ilaçlar verilmiş. Yani bütün bunlara baktığımızda dizide görülen çoğu şey gerçeğe dayanıyor. Gerçek satranç tarihi, gerçek bağımlılıklar, gerçek bir çöküş ve yükseliş. Beth Harmon karakteri dizinin birinci bölümünden itibaren sanki içerisinde olduğu bir çukurdan çıkmaya çalışıyormuş izlenimi veriyor. Satrançla tanıştığı yetimhane onun nefret ettiği yerlerin başı. Aynı zamanda onu madde bağımlısı yapan yer de bizzat burası. Sonra bir aile onu evlat ediniyor. Ailenin yanına gidiyor. Güzel bir okula başlıyor ve her şey güzel derken sınıfındaki arkadaşları tarafından sevilmiyor. Onların arasında oldukça yabani kalan Beth bu çukurdan da kaçmayı deniyor. Satranç oyunlarında gördüğü kadın erkek ayrımı da aslında bir tür çukur. Ki dizide olduğu gibi gerçekte de satranç tarihinde kadınlar oldukça az görünüyor. Sonrasında yaşadığı alkol bağımlılığı, bu bağımlılıkları yüzünden satrancının gerilemesi, kimseyle bir türlü arkadaş olamaması, içinde olduğu yalnızlık ve bir dönem denediği kapıların hepsinin üstüne kapanması yine bir çukura örnek. Ama dizinin son bölümünde giydiği bu kıyafet çukurdan çıktığına bir kanıt. Hem de kraliçe olarak. Çünkü bu kıyafet satrançta beyaz veziri temsil etmekle kalmıyor, beyaz vezir bizzat benim diyor. Dizinin kostüm tasarımcısı verdiği bir röportajda bu kıyafet için fikir onun artık satranç tahtasında kraliçe olduğunu ve satranç tahtasının dünya olduğunu ifade etmek diye söylüyor. Ayrıca yine bazı sahnelerde Beth Harmon'ın giydiği kıyafetler satranç takımlarından ve tahtasından esinlenilmiş. Dizi boyunca bir çukurun içinde savaş veren Beth Harmon'ın yedi bölümde bu çukurdan çıkması da şans eseri değil. Satrançta bir tarafın piyonu diğer tarafın son karesine ulaşırsa o piyon vezire terfi ettirilebilir. Bu piyonun geçmesi gerektiği kare sayısı da yedidir. Yani aslında birinci bölümde bir piyondan ibaret olan Beth Harmon aynı satrançtaki gibi bir sürü zorlukla savaştıktan sonra yedi kare geçip sekizinci kareye gelerek vezire terfi ediyor. Bunu da aslında ilk bölümlerde bize adeta fısıltıyla seslenmişler. Hademe'nin Beth Harmon'a öğrettiği Queen's Gambit açılışından sonra
The Queen's Gambit.
Beth Harmon'ın yatakta otururken tavanda satranç tahtası görmesi ve sadece orada vezir bulunması, onun yüksekte gördüğü satranç tahtasına erişme ve onun veziri olma isteğini karşılıyor. Bu bağlamda son bölümde buna ulaşması ve kıyafetinin de bunu desteklemesi ortaya gerçekten müthiş bir detay silsilesi atıyor. Bu dizi bu tarz detaylarla oldukça bezenmiş. Mesela Beth Harmon'ı evlatlık olarak alan Alma, öldükten sonra Beth'in ruj renginin de solması, Alma'nın gözüktüğü son sahnenin bu sahne olması ki bu sahne solda gördüğünüz tabloya oldukça benziyor. Bu tablo on dokuzuncu yüzyıl ressamı Charles Alan Gilbert'ın All is Vanity adlı bir çizimi. Görüldüğü üzere resimde bir kafatası ve insan var. Ölümü temsil ediyor. Zaten ismi de her şey boş. Alma'nın ise görüldüğü son sahne bu sahne olmuş. Yönetmen yalnızca bu tabloya değil, bazı filmlere de göndermelerde bulunmuş. Mesela bu sahnede Beth Harmon otelin boş koridorunda yürürken izleyenlerin aklına The Shining filmindeki bu sahne geliyor. Ya da Beth Harmon'ın küvetten çıkışıyla Vertigo'nun şu sahnesi.
Sadece mekan, senaryo bazında değil, kamera hareketlerinde de oldukça detay barınabilir. Mesela Beth Harmon'ın satranç kariyerinde klasman atladığı bu sahnede biz de kamerayla üstten bakıyoruz. Meksika'ya gittiği bu sahnede kariyer basamaklarını tırmanırcasına merdivenlerden çıkarken biz de onunla çıkıyoruz. Las Vegas'ta da öyle. Yani Beth Harmon'ı zirveye doğru giderken bu yolculuğunda biz uğurluyoruz. Peki başka kamera hareketi? Mesela bu sahnede Beth Harmon içinde olduğu arkadaş grubuna hiç uyum sağlayamıyor. Onlar eğlenip dans ederken Beth Harmon yalnızca onlara bakıyor. Sonra da odadan çıkıp başka bir odaya geçiyor. Onlara uyum sağlayamayan bir insanı uyum sağlayamadığını kamera hareketleriyle nasıl güçlendirirsiniz? İşte böyle. Ayrı çerçevelerde göstererek. Beth Harmon uzun süredir yenilgi almadan tırmanırken ilk yenilgisini Benny'e karşı alıyor. Bu sahnede Beth Harmon terliyor, sıkılıyor ve baskı altından çıkmaya çalışıyor. Kamera da öyle. Eğiliyor, bükülüyor. Sanki Beth Harmon'ın başı dönüyormuş gibi hissettiriliyor. İşte filmlerdeki bu tarz kamera hareketleri fark etmeseniz de bilinçaltınızda sahnelerin anlamlarını tamamlıyor. Yani aslında yönetmen de sizinle bu akıl oyununu oynamak istiyor. Zaten satrancın yol gösterdiği bir dizide bu akıl oyununun izleyiciyle bol bol oynanmaması kötü olurdu.
It's your game.
Özellikle dizinin geçtiği yıllar olan bin dokuz yüz altmışlarda kadın erkek ayrımı had safhada yaşanırken Beth Harmon karakteri bundan payını alıyor. Hangi yaşta olursa olsun girdiği satranç sahneleri tamamen erkeklerle dolu olmuş oluyor. Hatta yetimhane hademesinin sakladığı gazete küpürlerinden birinin manşetinde Beth Harmon tüm kadınların aptal olmadığını kanıtladı yazıyor. Girdiği satranç ortamlarındaki erkekler Beth Harmon'ın başarısı yerine bacaklarına, göğüslerine bakıyor. Bunu şöyle bir göndermeyle çok daha güzel bir şekilde hissettirmişler. Çünkü bu sahnede de görüldüğü gibi kadını izleyen bir erkek var. Yani üstünde gerekli gereksiz bütün gözleri sırf kadın olduğu için barındıran müthiş bir satranç oyuncusu var. Ama kadın olduğundan yeteneği geri plana atılıyor. Yıl olmuş iki bin yirmi iki, o yıllardan bu yana aynısı insanların kaldığını görebiliyorum. Kadının en önemli görevinin annelik olduğunu düşünenden, sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmeyeceksin diyenlere kadar birçok vasıfsız insanın bu düşünceleri bir de normalmiş gibi söyleyebilmeleri ekstrem bir saçmalık ve aynı zamanda üzücü gibi bir söylemi taşıyan güzel ülkemin kötü insanlarına baktığımda hissediyorum ki Beth Harmon o yıllarda üstünde belki de yüz tonluk bir baskı hissediyordu.
Bir bayan bile.
Peki kadın erkek ayrımı yetti mi? Yetmez. Siyah beyaz ayrımı da göz önüne alınması gereken bir unsur. Tıpkı satrançta olduğu gibi gerçek hayatta da beyazlar siyahlara göre önde başlar. Satranç tarihine baktığımızda orta çağda bunun böyle başlamasının sebebi siyahın şans getirdiğine inanılması, dolayısıyla beyaza başlangıcı vermeleri ön plana çıkıyor. Tabi daha çok araştırmak gerekiyor ama nasıl bir sebep olursa olsun günümüze entegre ettiğimizde ortada bir ayrımcılığın hissedilmesi olağan. Mesela Beth'in yetimhanedeki tek arkadaşı siyahi. Beth Harmon evlatlık olarak alınırken siyahi arkadaşı hiçbir zaman evlatlık olarak alınmamış. Yine bu ayrımcılık dizinin diyaloglarına da yedirilmiş.
What were you playing, white?
Black.
Well, it's it's better that way. I mean, if you're gonna lose.
Yani bu dizideki hiçbir şey yüzeysel bir şekilde ele alınmamış. Her şeyin bir anlamı var. Gerçek hayata dayanıyor. Bunun da sebebi daha önce de dediğim gibi Walter Tevis'in müthiş kalemi ve Garry Kasparov'un danışmanlığı. Yapımda emeği geçen herkese saygılar. Bunlar benim fark ettiğim detaylar dostlarım. Eminim ki fark etmediğim birçok detay daha vardır. Eğer eklemek istedikleriniz olursa yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmayın. Sanatla kalın. Önerim şudur ki kendinize iyi davranın.